Hayat Ağacı Derneğimizin genel kurulunda yeni göreve gelen bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. iki bin dörtte geldiğimiz zaman, göreve geldiğimizde sosyal yardımlarla ilgili yeni bir sistemin, yeni bir anlayışın gerekli olduğunu düşündük. O dönemde belediyemizin aşevi vardı. Aşevinde yemekler pişirilir, mahallelere götürülür. Genelde cami önlerinde veya uygun alanlarda ihtiyaç sahibi olan vatandaşlar gelir yemek alırlardı. iki bin beş yılında bu marketimizi kurduk. Çok proje yaptık ama bizim için iki bin dört iki bin dokuz dönemimiz için en hayırlı projemiz Hayat Ağacı Gıda Bankası olmuştur. Emeği olan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Komşusu aç iken kendisi tok olan bizden değildir diyor Peygamber Efendimiz. Tabii ki sizlerden böyle bir hayır projesinde sadece kişisel destek değil, bu projenin topluma, insanlara daha iyi anlatılması ve dolayısıyla bu projenin daha büyümesi, daha gelişmesi ve daha çok insana ulaşması noktasında gereken gayreti, çabayı ortaya koyacağınıza inanıyor. Hepinize başarılar diliyorum.
Şu anda derneğimizin en önemli ihtiyacı temel gıda maddeleri. Bu nedenle e, arkadaşlarımızın bu yönde gayretleri olursa mütehassıs oluruz. Saygılarımla arz ederim.
Bağışta bulunan iş adamları, bizim kendi yaptığımız sponsorluklarda direkt Hayat Ağacı üzerinden böyle bir çalışma yönetirsek daha sağlıklı ve daha bizim açımızdan daha rahat olur diye düşünüyorum. Çünkü kapı kapı ev ev gezmemiz gerekiyor bazen. Bize sıkıntı yaşatıyor. Ben bu konuyu arz etmek istedim. Teşekkür ediyorum.
Projemiz, ben hala iddia ediyorum, Türkiye'de değil dünyadaki şu an bilinen en ideal sosyal yardım modeli. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Nihan Bey.